Konuşuyorlar ya. Yani iki milyar civarında vergi ve S S K borçlarını biz ödüyoruz arkadaşlar. Nasıl ödediğimizi zaten zaman zaman da paylaşıyoruz. Ki bunların yani e, maliyetleri daha fazla da ortalama iki milyar. Onun için ama diğer taraftan baktığımızda son bir buçuk yılda Osman Gazi Köprüsü'ne yüzde dört yüz otuz bir, Çanakkale Köprüsü'ne yüzde üç yüz seksen beş, Temmuz, on beş Temmuz ve F S M köprülerine de yüzde beş yüz altmış dokuz fiyat artışı olmasına rağmen maalesef bizim fiyat artışımızın anormal olduğunu ve halkı kandırarak, halka yalan söyleyerek yüzde üç yüz gibi bir rakam olduğunu ifade eden arkadaşlarımızın Bursalıları nasıl kandırdığını ve nasıl kandırmakta olduğunu da buradan belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, elbette ki bu sorunların tamamı yanlış yönetim ve o anda yapılan, o yıllarda yapılan maalesef bilinçsiz ya da iş bilmezliğin getirdiği sonuçları biz bir yıldır bunları toparlamaya, çözmeye ve bu sorunları yine çözerek sürdürülebilir bir ulaşım sistemini